Selamünaleyküm. Yine Gazze meselesini müzakere ve mütalaa etmeye çalışıyoruz. Kur'an'ın kendilerine dehşetli sille-i tedip vurduğu, edeplendirme sillesi vurduğu, her milletten ziyade hırs ile dünyaya saldıran ve tarih boyunca her çeşit fesat komitelerine karışan ve her nevi ihtilale parmak karıştıran dessas Siyonistler yüzünden alem İslam başına gelen hadisat-ı zalimanenin, bu zalim hadiselerin acısından her birimiz kıvranıyoruz. Alem İslam içerisinde bir ihanet var. Müminlere karşı cinayet var. Müslümanlara karşı taarruz yapılıyor. Ruhumuzda feveran eden ağır sancılar var. Husule gelen cinayetler gözümüzün önünde vuku'a geliyor. Ve en büyük dayanak noktamız olması lazım gelen muhabbet ile ittihadı, uhuvvet ve taavünü yardımlaşmaya emreden bu zamanın en büyük farz vazifesi olan İttihad-ı İslam'ın tahakkukuna vesile olmasını rahmet ilahiden istiyoruz, temenni ediyoruz. Zaten bizim en büyük dayanak noktamız olması gelen İttihad-ı İslam'dır. Onun için muhabbet gerekiyor, ittihat gerekiyor, uhuvvet gerekiyor, teavün gerekiyor, yardımlaşmak gerekiyor, din kardeşliği şuuru gerekiyor. Ve bu zamanın en büyük farz vazifesi İttihad-ı İslam'dır. Bu hadiselerin de bunun tahakkukuna vesile olmasını istiyoruz rahmet ilahiyeden. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Kur'an'ın müjdeleri var. Fakat bu müjdelerin tahakkuku şartlara bağlı. Bizim o şartları yerine getirmemiz gerekiyor. Yoksa böyle armut piş ağzımıza düş tarzında olmuyor. Yani İttihad-ı İslam'ın zaruriyetini tazelememiz gerekiyor alemimizde. Mucibince amel etmemiz gerekiyor. Müminane bir duruşu ortaya koymamız gerekiyor. Yani bu bazı hadiselerde tepkisel olarak ortaya konulan şeyler gibi değil. Müminane bir duruş daim olması gerekiyor. Nasıl ifade ediyordu? Şark husumeti İslam'ın inkişafını boğuyordu, zail oldu ve olmalı. Garp husumeti İslam'ın ittihadına, uhuvvetine, inkişafına en müessir sebeptir, baki kalmalı. Alem İslam'a karşı, Müslümanlara karşı, bazı vatandaşlarımıza karşı bile, dindaşlarımıza karşı keza hep böyle husumet telkin edildi şimdiki gibi. Ve bu İslam'ın inkişafını boğuyordu. Bu elhamdülillah nispeten zail oldu ve olmalı. Garp husumeti, Batı medeniyeti, alemi küfüre karşı olan hasım olmak vaziyeti İslam'ın ittihadına, uhuvvetine, inkişafına en müessir sebeptir. İslamiyet'in inkişafı için, uhuvvetin gelişmesi için en tesirli bir sebeptir. Baki kalmalı, devam etmeli. Buna kuvvet vermemiz gerekiyor. Evet, Şark diyelim, Asya diyelim, Alem İslam diyelim, Yakın Doğu diyelim, Uzak Doğu diyelim, artık neyse Afrika diyelim. Tevhid noktasında İttihad İslam için çalışmamız gerekiyor. Garb'ın sefih medeniyeti var, emperyalist anlayışları var, müstemlekeci bir tavrı var. Buna karşı husumetin devamı gerekiyor. Alem İslam'ın milletimize karşı, devletimize karşı olan teveccühü bize neyi hissettiriyor? Bu vaziyet inşallah İttihad İslam'ın müjdecisidir.
Ve Hilafet-i İslamiye'nin manen tealisine vesile olacaktır. Devletimize ve milletimize bu teveccüh bize bu manaları hatırlatıyor. İnşallah bu ümitleri Cenab-ı Hak boşa çıkarmayacak. Bununla beraber her birimizin ferden ferda hayatımızın bütün devresinde en mühim bir maksat olarak takip etmemiz gereken mesele İttihad-ı İslam'ın önemi ve buna göre hareket etmek. Bediüzzaman Hazretleri zamanında Bağdat Paktı münasebetiyle Celal Bayar ve merhum şehit Başvekil Menderes'e bir mektup yazıyor. O mektupta hatırlarsak Emirdağ alakasında sizlerin Pakistan ve Irak'la gayet muvaffakiyetkerane ittifakını bu millete kemali samimiyetle, sürur ve ferah ile kazanmanızı bütün ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Bu ittifakınızı inşallah 400 milyon İslam'ın sulh-u umumiyesine ve selamet-i âmmenin teminine kat'i bir mukaddeme olarak ruhumda hissettim diyor. Bakıyoruz o pir fani zat ahir hayatında kabir kapısında bu neticeyi azimeyi görmek için, bununla ilgili bir tebriği ortaya koymak için gayret gösteriyor. Ruhen kendini mecbur hissediyor. Pir fani bir vaziyette, yorulmuş, yıpranmış, belki kabir kapısında böyleyken ahir hayatında bu meseleye ne kadar teveccüh ediyor. Bir numune çünkü. İşte Bağdat Paktı teşekkür etmiş. Pakistan ve Irak ile bir ittifak gerçekleşmiş. Bunu samimiyetle, sürurla, sevinçle, ferahla karşılıyor. Ruhu canıyla tebrik ediyor. Niye? Çünkü alem İslam'ın sulh-u umumiyesine kuvvet verecek diyor inşallah. Selamet-i ammenin teminine vesile olacak diyor. Daha İslam'a dair her bir amel, her bir tavır, her bir gayret çok kıymetlidir. Onun için idarecilerimizden de Allah razı olsun. Yine başka bir bahis, biz ki ekseriz, muvahhidiz. Tevhidle mükellef olduğumuz gibi ittihadı tesis edecek muhabbet-i milliye ile de muvazzafız. Biz ehli tevhidiz, muvahhidiz, tevhidle mükellefiz. Aynı onun gibi tevhidle mükellef olduğumuz gibi ittihadı tesis edecek muhabbet-i milliye ile de muvazzafız, vazifeliyiz. Peki bu milliyetin unsuru nedir? Eğer unsur lazım ise unsur için bize İslamiyet kafidir. İslamiyet milliyetidir. Evet, ihfa ve haf riyadandır diyor başka bir mehazde. Farzda riya yoktur. Yani bir şeyi gizlemek, bir şeyden korkmak riyadandır. Ama farzda riya yoktur. Bu zamanın en büyük farz vazifesi İttihad İslam'dır. Evet, bunun gibi dersler, bunun gibi bahisler Hutbe-i Şamiye, Münazarat ve Divan-ı Harbi Örfi gibi eserlerde mevcut. İçtimai hayatımız için, alem İslam'ın siyaset-i âliye İslamiyesi için çok mühim düsturlara havidir. Bizim bir nevi siyasi ve içtimai hayatımıza dair programımızdır. Şuranın, istişarenin, İttihad İslam'ın ehemmiyetini nazara veren bahisler var. Mesela Asya kıtasının ve istikbalinin keşşafı ve miftahı şuradır. Asya kıtasının, alem İslam kıtasının istikbalinin, geleceğinin keşşafı ve miftahı, anahtarı şuradır. İstişaredir. Fikirlerin tekamül etmesidir, ünsiyettir, anlayışların birbirine kuvvet vermesidir, birlikteliktir, fikir paylaşımıdır, teknoloji paylaşımıdır, tecrübe paylaşımıdır. Yani nasıl fertler birbiriyle meşveret eder, tayfeler ve kıtalar dahi O şurayı yapmaları lazımdır ki 300 belki 400 milyon İslam'ın, şimdi daha ziyade Müslümanların ayaklarına konulmuş çeşit çeşit istibdatların kayıtlarını, zincirlerini açacak, dağıtacak meşveret-i şer'iye ile şehamet ve şefkat-i imaniyeden tevellüd eden, imani şefkatten doğan hürriyet-i şer'iyedir ki o hürriyet-i şer'iye adab-ı şer'iye ile süslenip Garp medeniyeti sefihanesindeki seyyiatı atmaktır. Şimdi burada bazı kavramlar üzerinde durmamız gerekiyor. Peki şura nedir? Sağlıklı, verimli istişare zeminleridir. Ölçülü, verimli, neticeli istişare meclisleridir. Alem İslam buna muhtaç. Yine bir başka kavram var ki istibdat. İnsanların meşru olan haklarından mahrum bırakılmaları. Bakıyoruz milyonlarca İslam ayaklarına konulmuş çeşit çeşit istibdat kayıtları var. Zincirler var. İşte bunları açacak ve dağıtacak bir husus meşveret-i şer'iyedir. Şuralardır. Başka şehamettir, şecaattir, cesarettir, gayrettir ve hürriyet-i şer'iyedir. İslami hürriyettir. Bu nereden doğar? Şefkat-i imaniyeden doğar. İmani şefkatten doğar. Nasıl? O hürriyetin İslamiyet'le olan münasebeti nedir? Nasıl olması gerekir? Adab-ı şeriye ile süslenmesi gerekir. Evet, hürriyet olacak. İnsanlar hür oldular ama yine Abdullah'tırlar. Aynen onun gibi İslamiyet'in edebiyle edeplenmiş olan bir hürriyete ihtiyacımız var. İşte ancak böyle Garp medeniyetine galip geleceğiz inşallah. Zaten imandan gelen hürriyet-i şer'iye, İslami hürriyet iki esas emreder. Yani iman bunu iktiza ediyor, zaruri olarak gerektiriyor ki tahakküm ve istibdat ile başkasını tezlil etmemek ve zillete düşürmemek. İşin bir şubesi bu. İnsanları zillete düşürmemek gerekiyor, tezlil etmemek gerekiyor. Bu nasıl oluyor? Yani insanlar nasıl zillete düşürülüyor? Haksız tahakkümle ve istibdat ile. Ne oluyor? Tahakküm etmekle, istibdat ile insanlar zillete düşürülebiliyor, zelil ediliyor. Buna müsaade etmemek gerekiyor. İnsanları tezlil etmemek, zillete düşürmemek gerekiyor. Ve bunun diğer bir şubesi de zalimlere tezellül etmemektir. Zalimlere karşı zelil haller göstermemek, zalimlere karşı izzetli olmaktır. Zalimlere tezellül etmemek gerekiyor. Zaten Allah'a hakiki abd olan başkaları abd olamaz. Allah'a kul olan başkalarının kulluğuna tenezzül etmez. Zaten ayet bize emrediyor ki birbirinizi Allah'tan başka kendinize Rab yapmayınız. Yani Allah'ı tanımayan her şeye, herkese nispetine göre bir rububiyet tevehhüm eder. Başına musallat eder. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Evet, biz alem İslam'ın, hususan da Filistin'in, Kudüs'ün, Batı Şeria'nın, Gazze'nin, Ramallah'ın hepsinin Yahudi tasallutlarından ve müstemlekecilerin tahkiratından bir an evvel azade olmasını istiyoruz. Dünyanın başka yerlerinde de bu hal var. Onları da biliyoruz ama şu anda canlı olan bu mesele üzerinde duruyoruz. Evet, hadiste şöyle bir mana buyuruyor. Şunu da unutmuyoruz. Belaların en büyüğü peygamberlere, sonra evliyaya, sonra diğer has kullara gelir. Hakikaten o insanların da nasıl has kullar olduğunu Gördük, şahit olduk. Hatta çocuklarının bile nasıl şecaat kahramanı olduklarını, nasıl vatansever olduklarını gördük, şahit olduk. Cenab-ı Hak onlardan razı olsun. Evet, her musibetin altında Allah'ın nice rahmet cilveleri olduğunu biliyoruz. Musibetin verdiği elemleri, acıları hiçe indirecek ihsanlar ikram olduğunu biliyoruz. Fakat biz yine de vazifemiz olan teavünü, uhuvveti, imdadı, dertlenmeyi, gayreti ortaya koymamız gerekiyor. Evet, biliyoruz vakit vakit tahaccümlerine, taarruzlarına maruz kaldığımız bu menhus hainlerin zulmünden elbette bir zaman azade kalacağız. Bu mühit mütecavizler haddini çok tecavüz ettiler. Artık tecavüzün bu derecesi fazladır. Bu itibarla muazzam bir barikay hakikatin zuhuru, ortaya çıkmasının yakınlaştığını, buna dair olan iman ve itikadı taşıyoruz. Bu bize teselli veriyor. Ne zaman ki tahribat ve istibdat haddini aştı, uçurum kendisini gösteriyor. Büyük felaketler güler yüzlü intibahlar doğurur derler ki pek musip bir söz. Evet, inşallah çektiğimiz bu sıkıntılar güzel yüzlü intibahlar doğuracak. Maalesef bu felaketleri yaşadık ama biliyoruz ki güler yüzlü intibahlar da doğuracak ve biz buna inanıyoruz ve bekliyoruz rahmet ilahiyeden. Cenab-ı Hak bize pahalıya satmasın. Herhangi bir hükümet zulmü ve istibdadı arttırdı, mazlum milletler istiklalini kazanıyor. Şu asırda bakıyoruz dinsizlik ve tahribat fazlalaştı. İnşallah masum ve mazlum ehli imanın yüzü gülecek, parlak bir hakikat güneşi tulu edecek Allah'ın izniyle. Bir de şunu ifade etmek istiyorum. Evet, İsrail mallarına boykot önemli. Mümkün mertebe kendi memleketimizin maddi ve manevi mahsulatını tercih etmemiz mühim. Fakat bu hususta da belki en dikkatli ve en temkinli olunması gereken saha benim anladığım kadarıyla bankacılık sektörü ve finans sektörü. Çünkü bu zulüm en çok oralardan finanse ediliyor. O sistemi bank üzerinden işletiyor. Riba sistemi, faiz sistemi böyle işliyor. Kaldı ki riba atalet verir, şevk sayi söndürür. Ve biliyoruz ki riba, faiz müessesesi atalet verir, tembelleştirir, çalışma şevkini, şevk-i sayi söndürür. Peki riba böyle, faiz böyle. Bunun müessesesi bildiğimiz gibi bankalardır. Yani ribanın kapıları hem de onun kapları olan bu bankaların, faizin, ribanın mevki neresidir? Ribanın kapıları hem de onun kapları olan bu bankaların her dem nefi ise, faydası ise beşerin en fena kısmınadır. Evet, bankacılık sisteminin en çok faydası insanların en fena kısmınadır. Onlar da gavurlardır. Gavurlardaki nefi en fena kısmınadır. Onlar da zalimlerdir. Evet, en çok bunun gavurlara faydası var ama onlar içerisinde de en çok bu işten fayda gören en fena kısmıdır. Yani zalimlerdir. Hem her dem zalimlerdeki nefi en fena kısmındadır. Onlar da sefihlerdir. Evet, zalimlerden de en çok bundan fayda görenler o zalimlerin en fena kısmıdır ki onlar da sefihlerdir. Onun için alem İslam'a bu döngü bir zarar mutlaktır. Yine dikkat edeceğimiz, hayatımızın her safhasında yaymamız gereken bazı ölçüler var. İktisat gibi.
Çünkü sahi helal masrafa etmemiştir kifayet. Ondan hile harama beşeri sevk etmiştir. Çünkü helal çalışmamız, gayretimiz, elimizde geçenler ne yapıyor? İhtiyaçlara, menfaatlere, taleplere kifayet etmiyor, yetmiyor. O zaman hile ile başka sıkıntılı olan şeylere temas etmeye başlıyoruz. Faiz gibi, kredi gibi. Ahlakın esasını bu noktadan bozuyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu sistem zaten onların hesabına çalışıyor. Ve bu bankacılık ve finans sistemi nedir? Bizden maddeten ve manen çok şeyleri alıp götürüyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor. O zaman zaman ve zeminle kayıtlı olarak değil, her zaman Müslümanca bir duruşu ortaya koymamız gerekiyor. Nerede olursak olalım Siyonizme karşı mücadele içerisinde olmamız gerekiyor. Bakıyoruz yakın tarihte alem-i İslamiyet'e ve alem-i insaniyete en çok zarar veren komünizmin icatçıları da onlardı. O kadar geniş bir sahadaki tahribatın da sebebi yine Yahudiler oldu. Bugüne kadar bu komünistler İdil'de, Ural'da, Kafkasya'da, Kırım'da, Azerbaycan'da, Garbi Türkistan'da, Doğu Türkistan'da her yerde bakıyoruz milyonlarca kardeşimizin hukukunu paymal ettiler. Onun için yani onlarla ilgili olan her mesele bize zarar olarak geri döndü ve dönüyor. Fakat ümitsiz değiliz. Kaderi külli şey bir dakikada bulutlarla dolmuş cevvi havayı süpürüp temizleyerek semanın berrak yüzünde ziyadar güneşi gösterdiği gibi bu zulümatlı ve rahmetsiz bulutları da izale edip hakiki şeriatı güneş gibi gösterir, vücuz ve dağdağsız verebilir. Evet, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden ümit varız. O kaderi küllü şeydir. Havayı süpürüp temizlemiyor mu bir anda? Semanın berrak yüzünde bize ziyadar güneşi göstermiyor mu? O karanlıklı olan vaziyetleri izale etmiyor mu? Aynı onun gibi bize güzel, saadetli, berrak, şeffaf vaziyetleri güneş gibi gösterebilir. Hatta ucuz ve dağdağsız verebilir. Onun rahmetinden bekleriz ki bize pahalı satmasın. Cenab-ı Hak Gazze'deki kardeşlerimize yardım eylesin, imdad eylesin. O alemi küfre karşı galebe ihsan eylesin. Bizi de bu inayette, bu himayette, bu galebede istihdam eylesin inşallah. Dua ediyoruz, maddeten elimizden geleni yapıyoruz. Eğer icap ederse bil fiilde yapmaya hazırız. Cenab-ı Hak istihdam eylesin inşallah. Kalın sağlıcakla.